Merhaba arkadaşlar, ben Arda. The Walking Dead Episode 4 bölüm 2 yanılmıyorsam, inşallah yanılmıyorumdur. 2-2. Hoş geldiniz ona. Kaçsa. En sonucunun adını... Ha, öğrenmiştik değil mi? Evet. Dışarıdan pek hoş sesler gelmiyor, farkındayım. En son odaları gezecektik. Hadi bakalım. Her odanın ardında ayaklı duvar saati, viski şişesi al.
Probably not the best idea right now.
Ses açayım.
I need to stay frosty.
Duymam lazım yani. Kağıdı bakamıyor muyuz? Neyse. Evde ben yalnız mıyım şu an? Umarım değilimdir. Heh, güzel. Clem, seninle bir konuşalım mı?
Holding up okay?
I hope this house is safe. Have you checked all the rooms to make sure?
No, but I'll take care of it.
Yani kısacası oyun diyor ki odaları kontrol et. Şu odayı bir kontrol edelim. Sonra bu odayı bir kontrol edelim. Boş mu?
All clear in here.
Güzel. Bu odaya bakalım. Bakayım şuna. Aa, köpecik de burada. Kesin evde birinin hayalet, aman ne hayaleti, zombisi var.
Nothing hiding in here. Just one more to check.
Ne çabuk. Krista ve Omid. Hayır hayır. Nerede o oda? İncelenmesi gereken tek oda kaldı dedin. O oda nerede? Hakikaten nerede o oda? Sadece incelenmesi gereken tek oda kaldı dediğine göre buradadır. Aha.
Aç. Hay.
Jesus!
Aman. Korktum.
What happened?
<laughs> Bir zombi.
It's nothing. Just nothing.
Ha, söyleme bence de. Karizman.
Well, place ain't got much. We should be okay here for a while. At least until it quiets down outside.
Aynen.
Good. Thanks.
Bence hemen tekne bulalım. Omid nasılsın?
Is he okay?
Yeah, for now. But I'm really worried his leg might have gotten infected. Don't suppose you turned up any meds while you were poking around?
Viski var.
Just some whiskey.
Viski iyi gelir.
I was just asking Clementine if she knows who the man on her radio is.
Alkol.
It's okay, honey. You can tell us. Who is he? What does he want?
Go ahead, Clem. It's okay. You're not in any trouble.
Evet.
It's just a friend. I don't think he wants to hurt us.
What has he been saying to you?
Ama vermek istiyor.
What have you been saying to him?
I told him I was trying to find my parents and that they were in Savannah. He really seems nice. I think he wants to help me find them.
Clementine, honey, trust me, that's not what he wants. He...
Lee?
Ne oldu?
Lee, you need to get up here now.
What's wrong?
It's Kenny.
Ne olmuş Kenny'e? Hadi canım. Yok artık. Lan?
Kenny said he thought he heard something up there. Went to go look.
He's up there?
I can't get him to come down.
Kenny?
Stay here.
Ne? Ama korkuyorum. Silah çekeydik be. Çok güzel.
Kenny?
Hah. Zombi değil değil mi? Değil değil. Zombi ha, değil. Oh şükür.
Kenny. You okay, man?
Ne oldu?
Oh, Jesus. What the hell is that? Oh, my God.
Çocuk mu o? Ay. Kaburgaları gözüküyor. Açlıktan ölmüş.
Kinda looks like Duck, don't he?
It's just a kid.
Evet benziyor.
The hell I can do it.
Benziyor ama benziyor.
Ain't nothing on him. Guess he must have been hiding out up here. Starved to death.
Jesus Christ.
I don't know if I can do it, Lee.
Bir saniye. Ana menü değil, hayır hayır. Hayır, müzik bir kalabilir. Ama ben bu kadar indirdiğimi hatırlamıyorum. Yok, 3 de çok da. Aslında 3 çok filan değil de. Yani ben oyun sesi yerine benim sesim duyulsun istiyorum.
Not again.
Ama şu an çok güzel.
You stepped up before, Kenny. You did what had to be done. You can do it again now. That little boy needs your help.
Ben yapamam artık, yeter. Bir kere yaptım.
I know. I just... Oh, God.
Yine ben mi yapacağım? Yaklaşma. Lee nereye gidiyorsun Lee?
Poor kid must have tried to hide out up here until he starved to death. Oh, this could have been Clementine if I hadn't found her when I did.
Ama silahla ses çıkacak. Tek ay. Yapacak bir şey yok. Çıkarsa çıksın. Ay, kafasını filan ezemem çocuğun.
I'm sorry.
Ya göstermeyin bari ya. Kendim halletmek filan istemedim. Ben halletmeseydim bir şey yapamayacaktık.
We should bury him.
I'll take care of it.
Onu da ben yapayım. Onu da mı ben ya? Onu da mı ben? Mezarı da elimle kazayım isterseniz. Yandan da bir limoneto. Limon. Evet. Dü, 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 dü. Bir dakika, o düğündeydi, pardon. Çorapları da güzelmiş. Meriç'e de buradan yıldızlı selamlar. Çorap dedim ya ondan. Aslında hazır kazılmışı var. Hem köpek de orada. Üstünü kapatacak mıyız?
Hadi kaz hadi. Kazma, kapat üstünü. Oha, onu da ben mi yapayım Lee? Koy, onu da ben yapayım hadi. Zaten hep isterdim. Evet. Ama abarttınız. Ama seyirciler olmadan daha iyi çalışırım. Gerçekten. Çok sevdiğim bir laf. İnternette okudum. Ama baya bayılarak söylüyorum. Seyirciler olmadan daha iyi çalışırım. Ya ama ne?
Hey! Hey! Who are you? What the hell do you want from us?
Lee, what's going on?
Of.
I saw someone standing there by the fence, watching us.
A walker?
Korktum.
No, too fast. Took off like a bat out of hell when I spotted him.
Was it a man or a woman?
Didn't get a good enough look.
What does it matter?
I'm wondering if it's the same guy who's been following us. The guy on the radio.
Kenny?
I'm fine. I'm fine. What's all the ruckus?
Lee saw someone watching us from outside the gate.
What? Who?
I can't be sure. They ran off before I could get a good look.
Eniştemin oğlu.
I don't like this one bit. Not one bit.
Who diyor ya.
Me either. Walkers are one thing, but the thought of someone out there actually stalking us.
All right, that's it. We've stuck around here long enough. It's time to get back on track. Time to get down to the river and find ourselves a boat.
Doğru söylüyor adam.
I don't know if Omid's well enough to move yet.
Well, he better get ready, because I'm going down to River Street right now to find a boat. And as soon as she's ready to go, we're moving out.
I'm with Kenny. The sooner we get the hell out of here, the better.
Well then hell, what are we waiting for?
I'll go get my stuff.
No, Ben, you'll only slow us down. Lee and I can go scout the river while the rest of you get ready to move <laughs> out. You stay behind with Christa and Omid.
Wait, can't I come? My mom and Dad can't be far now. Maybe we can look for them on the way to the river.
Gelebilirsin tabii.
Daylight's burning. Gonna go grab my gear, then we'll head out.
Ama ben gelmesini istiyordum.
Come on, Clem. Let's go see if Omid needs anything.
So, you're just gonna leave me on the bench here?
Kenny'nin sorunu.
No offense, Ben, but I'd feel safer if you stayed here.
How am I supposed to not take offense to that? What am I, a liability?
Evet.
Great. Just great. Thanks a lot for the vote of confidence.
Ben sana güvenmiyorum.
Confidence is earned, Ben.
Hatta seni öldürmek istiyorum şu an.
And you've got a long way to go to earn yours back after some of the stuff you pulled. You feel me?
Yeah, I feel you.
Sen tam bir malsın. Ve seni elimde olduğu ilk fırsatta öldüreceğim. Bak söylüyorum, Larry'i de Lily'yi de ikisini de öldürdüm. Yani Lily'yi öldürmedim de. Lily de ölmüştür muhtemelen. Yani gruptan attım. Sen de öleceksin ya da gruptan atılacaksın. Buna emin ol. Yani elime fırsat geçerse tabii. Lincoln Street. Grove Street. Aa, arkada şeyin amblemi var. Plague Engine. Ama Kenny sen de öyle çıkarsan. Hakikaten o ama işaret o. O kırmızı olsaydı tam. Arkada ne yazıyor? R, L, F.
Hey, so you want to talk about it?
Hayır diyecek eminim.
About what?
About what happened back there in the attic.
Hayır.
No.
You sure, man?
Söyledim ama.
I mean, we could...
River's right up ahead.
Tam dayaklık.
Son of a bitch. That bastard's fucking with us again. It's another trap.
No, listen. That's not the same bell as before. This one's further off. Whatever it is, it's gonna get the dead moving over there.
Tabii onlar bize görmeyecek.
What in the hell is going on?
Bağırmasana ayı. Biri bize yardım ediyor. Gerçekten.
I don't know, but the person ringing that bell might be doing us a favor.
Whatever, man. I find whoever's doing that, I'll ring their motherfucking bell for them.
Good one.
Başka bir şey söyledi. Farkındayım.
Let's keep moving.
Still nothing moving behind us. I think we're... Oh my God.
Ne oldu? Hadi.
There's gotta be a boat. There's gotta be.
B planı.
Are you sure about that? Doesn't look like it to me. Maybe we need to start thinking about a plan B.
This is the plan, Lee. This is our best and only shot.
Bağırmasana geri zekalı.
You said so yourself back at the house. You agreed with me.
Yeah, but that was before we...
Kenny. Ama o adam şimdi ailesini kaybetti.
This one might still be salvageable.
Seriously?
You got a better fucking idea?
Hakikaten. Evet var.
I'll check it out. You look further along the waterfront.
Bence beni tekne olarak kullanabiliriz.
Maybe there's something at the other end.
I don't think we should split up too far.
Nasıl olsa tipi kayık.
We don't have to. See that telescope? You can see all the way along the waterfront from right here.
Yapmasam çok üzülürdüm. Gerçekten.
See what you can find.
Okay.
<laughs> Ha yine sen otur. Yine ben yapayım. Onu da ben yapayım. Keep out. O ne lan?
What the fuck? What is this meant to be? Some kind of warning?
Veya.
Who'd do something like this?
Ha aynen, öldür öldür. Hiç işim yok.
Great. Needs a quarter to work.
Param var mı lan? Aha.
Damn. Built solid.
Açılsa bakardı diyerek zaman kaybetmemeye çalışıyorum. Çünkü daha çok işimiz var. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Normal bir tekneye bütün grup sığmaz. Biliyor. Aha, kasa var. Ben tekneye şey almayacağım, beni.
Hello, beautiful.
Bir de Chris, yok, Christa'yı alayım.
Empty.
O karı.
That would have been too easy.
Karı değil, kadın. Neden karı dedim ben şimdi? Ne? İçinde para yok mu? Tamam, dolaşalım. Gazete makinesi. Makinesi. Makinen
Locked.
enteresan. Ha, çok gazete istiyorum şu an. Aa, çeyreklik. Ya da bir yarımlıktır. Ya da ve şimdi bu çeyrekliği nereye sokacağız biliyorsunuz. Kenny. Gel. Gel de karşıya bakalım yani. Bir çeyreklik buldum. Çok güzel toparladım değil mi?
Fuck!
What's up with the boat?
It ain't gonna work. Hull's cracked beneath the waterline, plus someone stripped out the battery.
You can't fix it?
What the hell is that?
A fate worse than death.
Acaba o zombileri taşıdılar mı oraya?
Abandoned, like every other place in this city. No sign of any boats down there.
Vallahi mı Lee?
Plenty of docks, no boats. No way that one's salvageable. Nothing but water, not a boat to be seen.
Lan?
What the hell? Get down! Get down!
Vay anasını.
Why the hell are we hiding?
Someone came down from that building at the end of the street.
Where'd he go?
Saw him run into that newsstand.
Could be our bell ringer. How about we go find out?
Ne dersin? Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki The Walking Dead The Walking Dead mi? The Walking Dead. Direkt. Walking Dead diyeceğim buna. Bir sonraki Walking Dead bölümüne kadar hoşça kalın.